Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam size e, fotoğraflarımızın kalitesini nasıl, nereden ücretsiz bir şekilde Photoshop kullanmadan kalitesini artırabiliriz, onu göstereceğim size. Tabii bu durum e, nerede kimin işine yarıyor? YouTube'la uğraşan, yani YouTube kanalıyla uğraşan, e, resim yapan, resim düzenleyen e, arkadaşlarımız, dostlarımızın işinize e, çok yarıyor. Hele hele de orta yaşın, e, orta yaşın üstündeki kişilerimiz bilgisayarı pek fazla anlamadığı için e, bu program onların, yani onlara ilaç olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi boş bir bilgisayara bakıyoruz. <laughs> Nerede ne olacak onu göstereceğim size. Şimdi e, burada benim resmim var. Görüyorsunuz boyutu e, iki yüz doksan bir e, kilobayt kalitesi var. Şimdi e, PhotoSpeaks e, programını bilmeyen yoktur herhalde. Hemen hemen e, bir sürü kişi kullanır bu programı. Ücretsizdir. E, aynı zamanda çok fazla özellik vardır arkadaşlar. Ne, ne gibi özellikleri var? İşte gördüğünüz gibi ekran yakalama, ayırıcı, renk toplayıcı, R A W dönüştürücü, evet, gösteri, düzenle, yani fotoğraf düzenle, işte toplu fotoğraf düzenleme, sayfa, birleştirme, GIF oluşturma ve yazdırma falan filan, Inter Milan gibi özellikler var. Şimdi biz buradan düzenleyiciye tıklıyoruz ve burada bizim kendi e, bakın görüyorsunuz iki yüz doksan bir kilobayt, yani vahşet derecede ve dehşet derecede düşük kalitesi var. E, bu resmi buradan düzenleyip süsleyebiliyoruz. Yani ne yapalım mesela? Örnek ben bir tane çerçeve ekleyeyim. Yanları böyle siyah olsun. Ee, tabii nesne ekleyebilirsiniz. Ee, ya da resmin üzerine isim yazabilirsiniz. Yazalım. Resme, e, bu resim üzerindeki yazının rengini, her şeyini değiştirebilirsiniz buradan. Şöyle turkuaz yapalım.
Ee, gördüğünüz gibi yazıyla ilgili her türlü her şey var burada. Şimdi yazıyı konumlandıralım. Şöyle. Bölüm yapsın yok. <laughs> Şöyle yapayım. Yoktu. Daha neler. Peh peh. Neyse. Bunu buraya koydum. Bunu zaten böyle basit şeylere koymamın sebebi şey olsun arkadaşlar. Hani dediğim gibi böyle anlamayan arkadaşlarımız hani orta yaşından hani kendileri de alınmasın. Üstteki arkadaşlarımız anlamadığı için hızlı, seri, pratik bir şekilde e, ekran fotoğrafını nasıl düzenleyebilir? Üzerinde ne gibi değişiklik yapabilirler? Onu göster, gösterdim arkadaşlar. Şimdi gelelim resmimizi kaydetmeye. Kaydet dediğimizde karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Gördüğünüz gibi JPEG kalitesi en yüksek seviyede çektik. Yani bu burada olabilirdi. Biz yine de böyle çekeceğiz arkadaşlar. E, farklı kaydet diyoruz. Masaüstü ve P N G olarak gördüğünüz gibi. Bakalım. Bu mu lan? Evet, P N G. iki yüz doksan bir buradaki kalitesi. Burada da şu anki e, bizim resmimiz. Gördüğünüz gibi iki yüz doksan birden tam tamına dört yüz yetmiş dört kilobayt yapmış arkadaşlar. Bu da demek oluyor eski resimlerimizi bile koyup yani bu şekilde kalitesini artırabiliriz. Gördüğünüz gibi ne Photoshop kullandım ne de herhangi bir programa girdim ya da bilinmez bir program bulup da size bir şey göstermeye çalıştım. Hep olması gereken programlar üzerinden ne yapabiliriz? Hızlı bir şekilde, ücretsiz bir şekilde, hiç kimsenin kul hakkını yemeden indirebileceğimiz programlardan bir tanesi PhotoSpace programı. Yani bu kadar arkadaşlar. Hani bu bilgi mi diye, bu bilgi midir diye hani eleştirmeyin. Bu gerçekten bilgidir arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.